Hoş geldiniz. Bugünkü videomda sırasıyla 9. 10. ve 11. sınıf arkadaşlarıma sömestrda 15 tatilde ben ne yaptım bundan bahsedeceğim ama bu çok uzun sürmeyecek. Daha ziyade sizin yerinizde olsaydım ben ne yapardım diye tek tek tavsiyelerde bulunacağım. Hangi sınıfsanız o sınıfa direkt gidebilirsiniz. Açıklama kısmına dakikayı ben yazacağım. 9. sınıflarla başlayalım. 3 tane öneride bulunacağım. 1 numaralı önerim diyor ki yat, yatış, takıl, tatilin keyfini çıkar. Bilgisayar oyna, film, müzik, dizi, gez, ne yaparsan yap. Ama ders çalışma. Ki ben de böyle yapmıştım. Ama neden? Bakın nedeni var. Buraya kadar videoyu izleyip kapatan varsa çok döverim. Nedeni var. Ben neden böyle yapmıştım? 9. sınıfın ilk dönemi bence güzel çalışmıştım. İdare ediyordum bir şekilde. Yani çok ciddi sıkıntılarım da vardı matematikten ama dedim ki çalışacağım, ben çalıştım dedim. Bunun adı tatil, adı üstüne 15 tatil dedim ve yattım, bir şey yapmadım. Ama bunu kime öneririm? İlk dönemine güvenenlere, ilk dönemi iyi çalışanlara. Yoksa ilk dönemi sen yat yat, 15 tatilde de tatil diye yat. Var mı öyle bir dünya? Yok. Ben bunu sağlam çalışanlara yatış hakkı tanıyorum, haberiniz olsun. İkincisi, bir diğeri ne? İşte öyle böyle şöyle çalıştım diyenler veya ben sağlam çalıştım ama tatilde de çalışacağım diyenler. Bu arkadaşlarım ne yapmalı? Ben sizin yerinizde olsam paragraf ve problem çözerdim 15 tatil boyunca. 20 paragraf, 20 problem her gün. Mis. Yeter. Gerçekten yeter. Samimiyetimle söylüyorum. Kandırmıyorum. Rakibim değilsiniz, bir şey değilsiniz. Kazanmışım, gitmişim. Sadece olabildiğince uygulanabilir, sizler için faydalı olacak şeyler öneriyorum. Gelelim 3. adıma. Bu kimler için? Herkes uygulayabilir. İsteyen çok çalışan da uygulayabilir, az çalışan da. Ama daha da ziyade birinci dönemi gerçekten sıkıntılı geçen, yeteri kadar çalışmayan ve bundan pişmanlık duyan, vicdan azabı duyan, kendilerini geliştirmek isteyen kişiler bu üçüncü şeyi uygulasın. Nedir bu? Paragraf problem aynen var. Yani 20 paragraf, 20 problem her gün çözün. Cepte mi? Cepte. İkincisi, ilk dönem konularını, 9. sınıfın ilk dönem konularını birer soru bankasından bitirin. Sayısalcılar özellikle, yani sayısalcı diyorum, siz daha tabii ki seçmediğiniz alan ama kendini sayısalcı hissedenler, öyle söyleyeyim. Kendini sayısalcı hissedenler matematik ve fizik, kimya, biyolojiden birer kaynak bitirsin. Birer kaynak bitirsin derken ilk dönemin dair birer kaynak, ikinci dönem yok. Eşit ağırlık hissedenler kendini işte matematik ve edebiyat, tarih, coğrafyadan, sözel hissedenler işte sosyal derslerinden birer kaynak bitirsin. 9. sınıfa dair sizlere önerilerim bunlar benim. Gelelim 10. sınıfa. Bilmem farkında mısınız ama TYT'nin %75'i bitti desem. Evet, 9'u bitirdiniz. Onun ilk döneminde bitirdiniz. Kaldı sadece onun ikinci dönemi tyt adına. Bu da demektir ki TYT'nin %75'i bitti. Uyandırayım. Sizler içinse ben bu sefer 4 kademe ayarladım. 9'lara 3 kademe ayarlamıştım. Sizlere 4 kademe ayarladım. Birinci kademem. En düşük kademe. Bir tane tyt genel denemesi çöz. Öyle bir tokat manyağı yapsın seni bir genel deneme. Bilmiyorum yani. Bir bak çöz. Çözmüş ol be. Afalla çuvalla.
Afala çuvala derken aranızda iyi yapanlar da çıkabilir ama genelde ilk deneme, hele 10'da falan çözülen denemeler böyle olur genelde. O denemeyi gördükten sonra zaten bence yatmak istemeyeceksin ama ben gamsızım, kedersizim arkadaş, umurumda değil dersen de yatabilirsin. İlk kademem bu. 15 günde bir tyt genel denemesi, bu kadar. Ama bunu kime öneririm? Hemen ona geleceğim. 10. sınıfın ilk dönemini güzel geçirmişsen, çalışmalarına güveniyorsan öneririm. Ben de güveniyordum. 10. sınıfın ilk dönemi bir şeyler çalışmıştım, öyle söyleyeyim. Ve 15 tatilde tamamen tatil yaptım. Ben bu size söylediğim bir genel denemeyi bile çözmedim. 9'da da öyleydi. Ama bunu dediğim gibi sağlam çalışan, çalışmalara güvenenlere öneriyorum. Geldik ikinci kademeye. İkinci kademem de şu. Bir tyt denemesi yine çözeceksiniz. Paragraf artı problem. Her gün 20 paragraf, 20 problemi çözeceksiniz 15 tatilde de. Üçüncü kademeye gelelim. Bu kademede işte artık sıkı sağlam bir şeyler yapmak isteyenler, 10. sınıfın ilk dönemini pek iyi geçirmeyip toparlamak isteyenler için veya sağlam çalışıp daha da sımsıkı çalışmalarını sımsıkı hale getirmek isteyenler için. Üçüncü seçeneğimdeki arkadaşlara tavsiyem aynı bir tyt genel denemesi, her gün 20 paragraf 20 problem. Ek olarak da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane tyt dersi seçin. Diyelim ki ben sayısalcıyım, fiziği pek beceremiyorum, sıkıntılıyım. Fiziği seçtim. Ve 15 gün boyunca her gün birkaç saat, çok değil 2 saat, 3 saat, belki 1 saat çalışarak fizikte ciddi anlamda ilerleyin. Yani bir derse yoğunlaşın ve onu halledin, bitirin demiyorum. Ciddi anlamda o derste ilerleyin, sıkıntılarınızı giderin. Bir diğer seçeneğim de dördüncü seçeneğim, o da şu. Yine bir tyt genel deneme. Her gün 20 paragraf 20 problem var. O da şu. Böyle bir ders seçip ilerleyeyim değil de TYT'ye artık ben başlamış olayım diyenler için. Mesela Türkçe ve matematik seçtim diyelim ki. Tamam, tyt Türkçeden başlıyorum, dil bilgisi. Tyt matematikten başlıyorum. 9'un ilk konularından işte sayılar, EBOB, EKOK, üslü, köklü sayılar, kümeler vesaire başladığımı farz edin. Diğer bir seçenek de bu. Tyt başlayın artık ama bir derse yoğunlaşmış değil de kendinize 2 ders, 3 ders seçin. Baştan ağır ağır sağlam bir şekilde ilerleyerek götürün ve ama 10. sınıfın ikinci döneminde bunu devam ettirin. Yani 15 tatile sınırlı kalacak bir şey değil bu. Gelelim 11. sınıflara. 11. sınıflar. Sizi çok iyi anlıyorum. Siz ikilemdesiniz bence. Ya bir yanda bir tyt var. Başlasak mı bu TYT'ye? Ne olacak bu TYT'nin hali? Bir yanda da 11 var. Trigonometri çarpmış. Yepyeni konular, ayt zinciri başlamış. ayt zincirinin ilk halkası oturmuş yerine. İşte ikinci dönem ikinci halkası, 12'de de diğer iki halka tamamlanacak. Ne yapsam ben şimdi diye karışıklık içerisindesiniz biliyorum. Gelin şimdi bu karışıklığı beraber giderelim. Hiç endişelenecek bir şey yok. Çözüm belli. Ama sizleri de ben ikiye ayıracağım. Birinci takım arkadaşlarım şunlar. 11. sınıfın ilk dönemini sağlam çalışmış olanlar.
Her dersten şöyle birer ikişer soru bankası bitirmiş olanlar, bitirmiş dediğim işlediğiniz yere kadar. Tüm 11'i kastetmiyorum. İşlediğiniz yere kadar soru bankalarından iyice çözmüş olanlar, 11'ine güvenenler diyeyim, siz öyle anlayın. 11'ine güvenenler TYT'yi artık gündemine almaya başlayabilirler. 15 tatille beraber bir TYT'ye başladılarsa zaten devam ettirsinler. Ama başlamadılarsa da şöyle yapsınlar. Bir kere genel deneme çözmemişlerse lütfen kesinlikle bir tane genel deneme bir çözün 15 tatilde. Ardından bir paragraf problem çözme alışkanlığınız yoksa lütfen bu 15 tatilde bu alışkanlığı kazanmaya bakın ve ikinci dönem yaz tatili, hani gerekirse sınava kadar bu alışkanlığı devam ettirin. Paragraf problem çözme alışkanlığını. Ve başlamayanlar TYT'ye başlasın. Nasıl başlanır biliyor musunuz TYT'ye? Bismillah deyip başlanır. Hiç öyle nasıl başlanır şöyle böyle demeye gerek yok. Çıkarırsınız konu listesini. Diyelim ki ama başta ders seçebilirsiniz. Pat diye böyle tüm derslerden işte matematik, geometri, Türkçe, fizik hepsinden birden başlamazsanız da 15 tatilde diyelim ki ben Türkçeyi, matematiği bir de biyolojiyi veya işte eşit ağırlık çözerseniz işte Türkçeyi, matematiği bir de coğrafyayı dersiniz, tamam mı? Başlarsınız. Konu listelerini çıkartırsınız güzelce. İlk konu neymiş matematikten? Sayılar. Dinlersiniz YouTube'dan videonuzu. Elinizde soru bankalarınız hazırdır. Başlarsınız soru bankalarınızdan çözmeye veya çözememeye. Ama çözemezsek de ne yapacağımızı biliyorsunuzdur umarım. Önceki videolardan izleyenler bilirler çözemeyince ne yapacaklarını. Geçtim orayı. Tabii TYT başlamanın yanı sıra da 11'in ilk dönemini gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü trigonometri var, işte özellikle sayısalcılar için fen çok zor 11. sınıfta. Onu da göz ardı etmezseniz sevinirim. Bu arada 11'in ilk dönemini sağlam geçiren arkadaşları da tebrik etmeden de geçemeyeceğim. Geçelim 11'in ilk dönemini çok da istediği gibi geçiremeyen arkadaşlar. Birazcık ah be keşke şöyle mi yapsaydım falan diyen arkadaşlar. Bu arada bunu nasıl anlarsınız? Bence kendi kendinize sorun. Vicdanınız cevap verecektir. Ama gerçekten anlayamıyorum diyenler varsa da oturursunuz tüm konulardan şöyle birer ikişer test çözersiniz. Çözüp çözememenize göre zaten az çok bir şeyler belli olur. Peki bu arkadaşlarım ne yapacaklar? Bu arkadaşlarım bence TYT başlamalarına gerek yok. Neden? 11. sınıfın ilk döneminden bahsediyoruz. AYT halkasının ilk zincirinden bahsediyoruz. Bakın bu zincir sağlam olmadı mı ikinci dönemi, 11'in ikinci dönemi de iyi geçmez. 12. sınıfta belki bu şekilde bu yüzden sırf kötü geçebilir. O yüzden ilk dönemi lütfen sağlamlaştırın. Yani 11'in ilk dönemi iyi çalışmayan arkadaşlar 11. sınıfın ilk dönemini sağlamlaştıracak. TYT maceralarına bence atılmasınlar. Bakın atılmış olanlarınız olabilir. İyi gidiyorsanız devam edin ama başlamayanlar onun yerine 11. sınıfın Birinci dönem işlenen tüm konularından birer soru bankası temizlesin. Gerekirse trigonometriden falan fasikül çözsün. Bu çok daha faydalı ve verimli olacaktır sizin için. Çünkü dediğim gibi 11 çok zor. 11'de böyle bir şey dururken tyt çalışmayı ben çok mantıklı bulmuyorum. Bana sorarsanız gelelim ben ne yaptım 11'in 15 tatilde. Tüm samimiyetimle söylüyorum. 11. sınıfın 15 tatilinde hiçbir şey yapmadım. 15 gün boyunca dizi seyrettim, film seyrettim, bilgisayar oynadım ama 11. sınıf ilk dönemi gerçekten sağlam çalışmıştım. Bakın 9 ve 10'un ilk dönemleri sağlam çalışmadığım halde çok sağlam çalışmasam bile tatilimi yine tatil yaparak geçirmiştim. Çünkü çok da bilinçli olduğum söylenemez. Ama 11'de ben gerçekten sınav bilincine kavuşmuştum. O sınav öğrencisi olduğumu az çok hissediyordum. O yüzden de sağlam çalışmıştım. Ve tatilimi yaptım. Hak ettiğimi düşündüm, kendimi ödüllendirdim. Aranızda bu şekilde düşünüp yine kendini ödüllendirmek isteyenler olabilir mi? Olabilir. Ödüllendirin. Ama benim size tavsiyem, gün geçtikçe rekabet artıyor. Yani ben şuna inanıyorum. İşte 2020, 2021, 2022 gitgide rakipler işte gelişiyor çünkü mesela platformlar YouTube'da önceden böyle hani öğrenciler de yoktu. Böyle ders anlatan kanallar da çok yoktu, yaygın değildi. Herkes bir şekilde öyle çalışıyordu. Ama şimdi bence rakipler çok daha sağlam çalışıyor. Gitgide çıta yükseliyor, öyle söyleyeyim. O yüzden siz bana bakmayın zamanında yatmış olduğuma. Siz bence bir şeyler çalışın. Kusura bakmayın ama 11. sınıflar siz artık bence sınav öğrencisi oldunuz. Kendinize artık 11 demeyin. YKS öğrencisi deyin ki bu moda şimdiden girin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.